Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? Aa, öğretmenim. İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın? Ben de iyiyim çocuklar. Evet. Bugün ne yapalım? Hangi dersi yapalım? Bilmiyoruz ki öğretmenim. Öğretmenim. Efendim çocuklar? Bir tane palyaço gelecekti. Ama gelmedi. Biz öyledir palyaço bekliyoruz. Aa evet çocuklar, palyaço gelecekti. Nerede kaldı acaba bu palyaço? Hmm, çağıralım mı palyaçoyu? Hep birlikte palyaço. Neredesin? Palyaço. Aa, çok tatlış bir palyaço gelmiş. Bir selam ver bakayım, şöyle bir eğil. Öyle değil, bak bak. Palyaço bana bak. Şöyle bir eğil. Eğil böyle, kafanı eğ. Düş demedim sana. Bakayım yüzüne senin palyaço. Ya çok tatlış bir yüzün gözükmüyor ki saçtan. Hmm, çok tatlış bir palyaço oldu. Heh, evet. Hadi palyaço, bize birazcık komiklikler yapar mısın? Oh oh. Ay. <laughs> Palyaçonun saçı düştü. <laughs>
Nereden ne diyeceğim?
Takayım mı ben?
Burada.
Taktın mı? Dur iyice takalım. Hı. Hop bidik hop bidik. Oh, çılgın palyaçocu, palyaço bu ya. Palyaçonun <laughs> saçın hiç durmuyor. Oh oh oh. Çok güzel. Eğlendiriyor bizi. Palyaço, istersen kukla standında bize birazcık gösteri yapar mısın? Hadi oraya çık. Bak şu kukla standına çık. Gel bak buraya. Pencereden bak bize. Palyaço. <laughs> Tatlı palyaço. Aa, palyaço nereye gitti? Ah, buradaymış palyaço. Ne yapıyor palyaço? Palyaço niye konuşmuyorsun ya? <laughs> Çocuklar, palyaço kayboldu. Bulamıyorum palyaçoyu. Neredesin palyaço? Neredesin? Hemen bulacağım. Dur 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 dur. Seni buldum. <laughs> Ya gelsin. Gelsene palyaço buraya. Gel. Gel. Ya gel. <laughs> Ya bana niye bakıyorsun? Gel hadi gel gel. Gel birazcık komiklikler yap. Biz Barbie ile seni izleyeceğiz.
Tamam. Orada bakacağım.
Hadi bir oynarken düş şakası yapalım. Aa, palyaço düştü.
Cacım düştü.
Saçı da düştü. <laughs> Palyaço düştü, palyaço düştü, palyaço düştü. <laughs> Kalktı.
Kalk biraz.
Evet palyaço, bize ne yapacaksın başka? Hadi seni merakla izliyoruz.
Ben oraya gideceğim.
Oraya gireceğim.
Adam bana bakacağız.
Evet, biz seni izleyeceğiz palyaço. Nerede palyaço ya? Çıktı. <laughs> Yine düştü. Palyaço, senin saçın niye hiç yerinde durmuyor? Hı? Hı? Komiklikler yap hadi bize.
Ma?
Seni izleyelim biz. Evet çocuklar, şimdi karşınızda palyaço. Palyaço. Palyaço.
Bakın.
Çıksana. Ah, eli çıktı. Palyaçonun eli gözüktü. Küçücük bir eli varmış palyaçonun. Yavaş yavaş geliyor. Geliyor. Kolu kolu gözükmeye başladı. Ah, kafası gözüküyor. Hadi gel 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 palyaço. Aa, çıktı. Evet, palyaço çıktı. <laughs> Ya yine düştü bu palyaço ya. Aa, bayıldı mı? Bayıldı mı? Aa, palyaço. Bayıldın mı sen? Palyaço. Palyaço. Gıdı gıdı yapalım mı palyaço sana? <laughs> Aa, palyaço. Ya bu palyaço hiç kalkmıyor ki çocuklar. Sürekli ya düşüyor ya bayılıyor. Bir şey yapıyor ya. Çok komik, şaşkın bir palyaço bu. Evet, yine gitti palyaço ya. Palyaço. Palyaço.
Bak elim.
Aa, eli çıktı yine. Ayağı mı çıkacak acaba şimdi de? Ayağı nerede? Gözüksün mü ayağı? Aa, ayağı çıktı. <laughs> Çok oynak bir ayağı var. Aa, iki ayağı da çıktı. <laughs> Kendisi eli de gözüktü. Evet, geliyor yavaş yavaş sürüne sürüne geliyor bu palyaço. Evet, geldi palyaço. Evet, evet, evet. Çok çılgın bir palyaço ya.
Cacım düştü.
Saçı da düştü ya. Saçın da düştü.
Cacımı alacağım.
Saçını al.
Aldım.
Nerede?
Ha, yine gitti palyaçoya. Bu palyaço da hep evine gidiyor. Elini gösteriyor bize. Kendisi sonra çıkıyor. Kendisi de sonra çıkıyor. Nerede palyaço?
Bak ama.
Ava da çıktı. Avam, avam, avam dedi Asil Aslan'ın ayağı. <laughs> Geliyor palyaço. Geri gidiyor. Geri gidiyor. Geri gitti. Palyaço nereye gittin? Gitme palyaço. Yine göz.
Ben diyeceğim.
Palyaço. Palyaço gözükmüyor ya.
Edim.
Eli gözüktü. Kendini göstermiyor, nazlanıyor. Aa, elinin içinde bir şey mi var? Aç bak. Aa, bir şey yokmuş ya. Beni kandırıyorsun bir de ya. Neredesin palyaço?
Bak ama.
Ayağı da çıktı. Tamam hadi ya, ne yapayım ben senin ayağını?
Bak iki.
Ya ben ne yapacağım senin ayağını? Kendini görmek istiyorum.
Bak iki. Bak.
İki ayak. Evet palyaço. Ya yine kaçtı ya. Çocuklar niye böyle yapıyor bu palyaço? Elini ayağını gösteriyor, kendisi gelmiyor. Gel gel gel. Seni buldum. <laughs> Kaçtı kaçtı palyaço kaçtı yine. Neredesin? Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Yardım.
Ya gel buraya. Gitmeyeceğim. Ben seninle oynamak istiyorum. Tamam mı?
Yardım tuttum.
Bak Barbie'ler de oturdular, seni izliyorlar. Ama Barbie'ler böyle yapınca seni izlemezler. Değil mi kızlar? Siz Asil Aslan'ı izlemezsiniz. İzlemeyiz diyorlar. Palyaço. Buradayım. <laughs> Kandırdım seni, sen beni kandıracaksın. Yanlış tarafa baktın.
Yardım et.
Tamam gittim. Hadi çocuklar seni bekliyor. Palyaço.
Hadi evet.
Eli çıktı yine. Aynı şeyleri yapıyorsun ama palyaço.
Bak ama.
Ayağı da çıktı. Hadi bir gösteri yap, kapatacağım ben artık. Oh, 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 oh. Hopluyor, zıplıyor bu palyaço. Zıpladı. Evet çocuklar, bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bay bay ya palyaço derken palyaço güne düştü. Asil. Ay pardon palyaço. Bir bay bay yap arkadaşlarına. Hadi. Kafana şeyi tak, saçını tak. Saçını tak kafana. Kafana saçını tak.
Dur şimdi dur, bay bay yapacağız artık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bayıldı palyaço. Ben onunla ilgileneceğim çocuklar. Hoşça kalın.